Hikayenin adı Patates.
Let's go.
En son biri bir meyveyle alakalı hikaye yazalı binlerce yıl geçti. Bakalım ben nasıl yazmışım. Dünya bir zamanlar açlığın sessiz uğultusuyla çalkalanıyordu. Toprak kuraklıktan çatlamış, tarlalar yıllar süren yağmaların ardından çıplak kalmıştı. Dağların kuytusunda Ayoni adında zayıf, küçücük bir kabile hayatta kalmayı başarmıştı. Onları diğerlerinden ayıran tek mucize kimsenin fark etmediği patates bitkisiydi. Ayoni halkı patatesi toprağın altında saklamak zorunda değildi. Çünkü gerek yoktu. Düşman kabileler patatesin yeşil yapraklı bitkisini sıradan bir ot sanıyor, önemsemiyordu. Çoğu hiç patatesi tatmamış, toprağın altında gizli bir yumru olduğunu bilmeden gelip geçiyordu. Ayoni halkı ise Tanrı'nın onlara özel bir sır verdiğine inanıyordu. Patatesi yalnızca biz tanırız. Bu bilgi açlığa rağmen hayatta kalmalarının tek sebebiydi. Patates sadece bir besin değildi. Kutsal bir sır, açlığa karşı Tanrı'nın sessiz bir armağanı olarak görülüyordu. O günlerde ateş de bilinirdi ama yalnızca ısınmak ve karanlığı kovmak için kullanılıyordu. Hiç kimse ateşin neler yapabileceğini tahmin bile edemezdi. Ateş insanlara sıcaklık ve ışık veren bir araçtı. Sadece o kadar. Her hasat zamanı patatesler topraktan çıkarılırken halk diz çöker, titreyen parmaklarla kabuklarını okşar, onları kırmadan, zarar vermeden alırdı. Sanki sert bir dokunuş bu kutsalı kırıp laneti çağırabilirdi. Patates onların tanrısı olmuştu. Bu inançla büyüyen biri vardı ki içinde sürekli bir huzursuzluk taşıyordu. Uka, kabilenin reisi ve en soylu ailesi Ozmo'nun en küçük oğluydu. Daha çocuk yaşta patatese tapar gibi davranan bu halkın içinde boğulduğunu hissetmişti. Her sabah gördüğü şey yoksulluk, açlık ve bir köke yüklenen abartılı kutsallıktı. Uka açtı. Hem karnı hem ruhu. Yalnızca yemek değil, yeni bir anlam, yeni bir hayat arıyordu. Babası Baba Koya ise Ayoni'nin lideri ve patates kültürünün en ateşli savunucusuydu. Sert ve iri bir adamdı. Oğlu patatese gerektiği saygıyı göstermediğinde sesini yükseltir, "Tanrı'nın hediyesine küstahlık yapma" diye azarlardı. Uka kendini haklı görürdü. Çünkü patatese baktığında tek gördüğü Basit bir köktü ama babası için patates kabileyi ayakta tutan yegane şeydi. Onları birbirine bağlayan şeydi. Uka'ya verilen her öğüt bir zincir, edilen her bir dua işkence gibiydi. Uka, babasının kutsal diye sunduğu hayatı tiksinerek izliyor, başka bir dünyanın hayalini kuruyordu. İnsanlar arasında olmaya, onların geleneklere ve konfor alanlarına bağlı oluşlarından gına gelen Uka artık dayanamadı. Çadırdan çıktı, kabilesine arkasını döndü ve karanlığa karıştı. Gecenin içinde uzun uzun yürüdü. Açlığını ve öfkesini bastırarak uzak bir mağaraya ulaştı. Orada bir ateş yaktı. Önünde alevler dans ederken içindeki bütün isyanı ve çocukluk yaralarını düşünerek her şeyin öfkesiyle ateşin orta yerine birkaç patates fırlattı. Hıncı biraz geçmiş ola ki uzanmaya devam etti. Gözlerini yumdu ve uykunun sessizce gelip onun almasını diledi. Çok geçmeden patatesler ateşte çıtırdayarak ses oluşturdu. Her bir çıtırtıda Uka'nın göz kapakları titredi. Uka'nın gözlerini yavaşça açılırken burnu da patateslerin yaydığı güzel kokuyu duydu. Hemen yerinden doğruldu. Hayatında ilk kez böyle bir koku alıyordu. Merakla yerinden doğrulup ateşin başına geçti. Sesleri daha iyi duyabilmek için kulağını ateşe yanaştırdı. Her bir çıtırtıda sanki içi karıncalanıyordu. Patateslerden birini hızlıca kenara çıkardı, üfledi, kabuğunu soydu ve ısırdı. O an sanki çocukluğunda hiç hissetmediği bir sıcaklık diline aktı. Patates sadece doymak demek değildi. İlk kez gerçek bir lezzet olduğunu anladı. Büyük bir iştahla önündeki patatesleri bitirdi. Soluğu ormanda patates ararken aldı. Uka topladığı onlarca patatesi büyük bir zevkle midesine götürüyor, bir yandan da düşünüyordu. Düşünceleri ve patatese olan iştahı günler sürdü. Günlerden bir gün Uka'nın zihninde ansızın bir kıvılcım yandı. Eğer ateş topraktan çıkanı değiştirebiliyorsa belki toprağın kendisini de başka bir hale getirebilirdi. Bu düşünceyle ertesi gün ormanın derinliklerinden üç farklı toprak aldı. Koyu kahverengi, sarımsı ve kızıl toprak. Mağarasında yeni bir ateş yaktı ve toprakları ateşe sürerek bekledi. Koyu kahverengi toprak kurudu ve ufalandı. Sarımsı toprak sadece griye döndü. Ama kızıl toprak onun yüzeyinde kararan ve taş gibi sertleşen bir tabaka oluştu. Uka parmağıyla yokladı. Daha önce dokunduğu hiçbir şeye benzemiyordu. Oldukça sert, ağır ve dayanıklıydı. Ama bunlardan da öte başka bir cisimle çarpıştırıldığında çok farklı bir tını oluşturuyordu. Bu tını Uka'nın kulaklarına tırmalayarak bir saplantı haline geldi. Çok geçmeden Uka ateşi yine yükseltti. Kızıl topraktan aldığı sert kabuk ateşin karşısında bir parıltı ile yumuşamaya, bal gibi akmaya başladı. Uka mağaranın önündeki taşlardan basit bir oluk açıp sıcak sıvıyı boşluklara yönlendirdi. Ortalığı büyük bir duman aldı. Uka biraz geri çekilip oturdu. Gözünü hiç kırpmadan dumanın dinmesini bekledi. Tüm bunlar olurken o kadar yorulmuştu ki nasıl uyuyakaldığını fark etmedi bile. Uyandığındaysa elini oyuğun içine sokup eserini ortaya çıkardı. Eline aldığı şey kabuktan fazlasıydı. Başka bir varlık gibiydi. Metal. Uka'nın gözlerini kamaştırdı. Uka metali güneşe doğru kaldırıp "Ey toprağın kemiği, ateş seni bana kavuşturdu," dedi. Günlerce, haftalarca mağarada kaldı. İlkel körükler yaptı, taş kalıplar oydu. Elleri nasır tutana kadar, dermansızlıktan çatlayana kadar çalıştı. Her kıvılcımda eski yaralarını dövüyordu. Her darbeyi içindeki açlığı yok etmek için vuruyordu. Sonunda demirden bir kılıç ve parlayan bir zırh dövdü. Uka artık eski Uka değildi. O ateşi ve toprağın dilini bilen bir adamdı. Tarihteki ilk demirciydi. Köyüne geri döndüğünde güneş Uka'nın ihtişamlı zırhında yansıdı. Halk gözlerini Uka'dan ve onun üzerindeki şaheserden alamadı. Daha önce hiç görmedikleri bir gücün karşısında büyülenmişlerdi. Uka halkına ateşin ve demirin hikayesini anlattı. Patatesin karnı doyurduğunu ama ateşin ruhu özgürleştirdiğini söyledi. Onlara demiri nasıl döveceklerini, kılıçları nasıl yapacaklarını gösterdi. Kısa sürede tıpkı Uka gibi Ayoni halkı da değişti. Çelimsiz zavallı kabile demirin gücüyle zenginleşti. Sınırları geniş topraklara uzandı. Bir zamanlar kendilerini yağmalayanlar karşılarında demirden zırhları olan bilge bir orduyla karşılaştı. Sofralar doldu, açlık bitti. Uka çocukken kendine verdiği sözü bir kez daha hatırladı. Bir gün kimse aç kalmayacak. Ve gerçekten de kimse aç kalmadı. Ama güç, güç başka bir şeydi. Sofralar büyüdükçe, zaferler arttıkça Uka'nın içindeki yeni bir boşluk uyanmaya başladı. Çocukluk açlığının yarası zaferlerle dolmuyor. Tam tersine büyüyordu. Daha çok toprak istedi. Daha büyük sofralar ve daha çok şenlik. Her fetih onu biraz daha ağırlaştırdı. Hem bedenen hem ruhen. Bollukla geçen yedi yıldan sonra Uka yüzlerce kilo aldı.
Obezleşti. Bir zamanlar mağarada ateşin karşısında ince ve aç bir genç olan adam artık nefes almakta dahi zorlanan, ihtişam içinde çürüyen bir imparatora dönüştü. Bir gece sarayının balkonunda, altında şehir ışıkları ve dökümhanelerin kızıl parıltılarıyla eski mağarasını hatırladı. O ilk ateşi, o ilk patatesin kokusunu, ateşin ona verdiği gücü ve yolculuğun başlangıcındaki saflığı. Ateş patatesi güzelleştirdi dedi kendi kendine. Toprağı çeliğe çevirdi. Peki ya beni? Beni de yeniden dönüştürebilir mi? O gece kimseye haber vermeden güçlükle sarayından ayrıldı. Yıllar önce sığındığı mağaraya geri döndü. Elleri artık titriyordu ama odunları yerleştirmeye yetecek kadar mecali vardı. Koca bir ateş yaktı. Alevler yükselirken ağır bedenini kendinden tiksinir bir halde umarsızca ve çaresizce ateşin içine sürükledi. Denize düşenin yılana sarılması gibi, ey ateş bana bir kez daha yol göster, kabuğumu kır diye fısıldadı. Ve Uka ateşin içine yürüdü. Ona tamamen teslim oldu. Ateşi tüm hücrelerinde hissetti. Onunla bir bütün oldu. Yavaşça yeryüzünden buharlaştı. Ertesi sabah halk liderlerini bulamadı. Mağaradan yükselen dumanı görenler birbirlerine Uka'nın tanrılara karıştığını fısıldadı. Kimi onun tekrar doğacağını umdu, kimi gücün ve hırsın bir insanı nasıl yuttuğunu ders diye anlattı. Baba Koya yaşlı ve sessiz bir adam olarak meydana çıktı. Ateş dedi. Dönüştürür ama ölçüyü kaybeden herkesi de yakar. Zamanla Ayoni halkının sembolü patates yerine terazi oldu. Her şeyi dengede, ölçüsünde bir araya tutmak kabilenin asıl mirası oldu. Demir işlemeyi sürdürdüler. Çocuklara hem patatesin hikayesini hem de ateşin dilini öğrettiler. Büyükler küçüklere öğütte bulundu. Ateş dönüştürür ama önce sen kendine dönüştürmelisin.